Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle We Happy Few oyununu inceleyeceğiz. Bakalım oyun nasıl, new versiyon falan diyor. Hemen yeni versiyonu çıkmış. Oyun isterseniz hemen hızlıca deneyelim. Ben bu oyunu oynarım kanalındasınız. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Ben Yavuz. Oyunu hemen edindik. Ne diyor? Happy is the country with no past. Continue. Spacebar. Oyunun demosunu izlemiştim. Biz de kısa bir aynen buraları gösteriyordu. Hepimiz mutluyuz. Hepimiz mutlu dakikalar geçiriyoruz gibi bir anlamı var. İlaç kullanıyorlar. Enteresan redaktör. Değişik aletler var. Kısaca izleyelim. Deneyelim bakalım oyun nasıl. Batman'in de Telltale versiyonu mu ne?
Oh, heavens, no.
Yani tam olarak anlayamadım da <laughs> oyunu inceleme vaktim olmadı. Beğenmedikleri yerleri siliyorlar ya. Onu çekeceğiz bakalım bir de. Redaktör. Ne demek ki? Oyun Türkçe olmadığı sürece pek
Oh, God.
keyif vermeyecek gibi. Çünkü yazılar ve anılar var. Anıları tazelendi mesela şu an. Free Day Cuma 9 October.
But life for noise?
Oktober ne zamandı?
Top up your joy.
Oktober. Bir hap atıyorsun kendine geliyorsun falan. Ekstazi gibi galiba. Adana, Adana merkez. Şeker atan kopmalı acı son ses.
I should just take my joy, shouldn't I?
Bu şeker atmayacak. <laughs> Sıçarım lan hapına dedi falan. Remember. Hatırla lan. Aha attım hapı. Al. Tercihlere göre yani rol yapma oyunu olduğu için tercihlerimize göre hatırlıyor bakalım.
Percy! Percy!
Cocoa. Hatırladı. Oh no. Oh no, oh no. Bir 20 dakikalık ilk bakış atalım. Devamında çekerim büyük olasılıkla. Başta Fraps.
What have you been up to?
Oha.
No one's seen you for hours.
Oh, nose to the grindstone, you know.
Then why haven't I heard a single whoosh through the door since 10 o'clock?
Birden daha da renklendi ya.
Did you forget we're having Deirdre's birthday party?
Oh,
Normal alt yazıyı da açmamız lazım ya.
We've got a piñata.
right.
İngilizce en azından biraz bir şeyler anlarız.
Right here. Of course.
Hapın almadın mı diyor.
Enjoy.
Hap kalmadı fitil var diyormuş falan.
Snug as a bug on a drug.
<laughs>
Well, Come on then, finish up.
Finish up.
Just have a few more pages. I know I'm very busy.
Bitiremem falan diyor.
Then don't take too long to finish.
İngiliz bayrağı var. İngiliz oyunu mu ne? Aa, at tarafı. Aa, hemen mutlu oldu.
Aha!
Restore.
The power cell's empty.
Well, what will you do?
No power. Yes.
Get a new one?
Ah. Ah. Ne yapacağız? Nereden alacağız? Bir şey takacağız sanırım. Restore machine. Şuradan söktük ya lan. Hadi. Ah, kalktık. Güzel. Oh yeah. Taktık. Sit down. By your victory against communism bond. 1947. V'ye basalım bakalım ne oluyor.
Always, I always look after you, you know that.
Ah, karaladı lan.
Yes. I don't think anyone wants to remember that unpleasantness.
Bir şeyler geliyor, haberler. Here swap.
Well, I expect you in the conference room presently.
Have you used?
Don't dawdle.
Allah Allah.
You don't want to miss the piñata.
Wasn't Prudence supposed to be coming back today?
Kafama göre yapıyorum vallahi.
I made her a welcome back card.
Yanlış bir şeyler yapıyor muyum bilmiyorum. Geç diyoruz. Kararttı. Bence bu da geçer ya. Geç. Sıkıntı yok. Kadın gitti. Kalkalım mı? Kalkalım tabii ya. Bıktım lan hep aynı işi yapmaktan. Close City Hall. Altyazıları açabiliyor muyuz ya? Neyse. Artık ikinci bölüme. Sonuçta
Do you think the canister wonders what life's like outside the tube?
vay. Çizgi film Tom ve Jerry'de vardı ya böyle bir şey.
Of course, he'd have to break the tube to get out.
Havayla gidiyor geliyor falan.
That would break it for everybody.
Kilitli. Aha, burası açık. Wow. Okey. Çöpler, kırmızı çizgiler. Ne demiş? Restricted area. Neyse ya işte. Ne oluyor lan? Bu ne? Kırmışlar ortalığı ya. Allah Allah, adamın yerine girdik.
Tam biz bunu kullanmayı biliyoruz. <laughs> Yanlış bir şey yapmamışızdır umarım. Sürekli bir şeyler geliyor. Yes sir. Sir. Neyse yeter ya. Kalk abi kalk. Bu nedir ya? Neyse gidiyoruz.
Whatever happened to you, Prudence?
İnsanlar nereye gitmiş arkadaş? Oha. Balık mı lan onlar? Neyse. Buraya da oturabiliyoruz. Daha onun da gücü bitmiş sanki. Ah. Evet. Aa, evet. Sıkıntı yok. Yedek var. Neyi araştırıyoruz onu anlamadım. İngilizce bilmeyince. Herkesin yüzünde bir sahte gülücükler. Hey hey 3 star Scotch Whiskey. Vah. Bolşevizm against Europa Gala Smash. Geç lan. Kafamıza göre geç diyoruz abi, ben bir şey anlamadım. Bırak. Remember to turn in your automotive. Hiçbir şey değil bunlar ya. Kalk ya. Gidelim bakalım ne olacak. Ne oluyor lan? Aha. Adama veriyor ilacı. Aha. We happy. Bak çok mutlu oldu. Aha bana geliyor. Bana mı geliyor lan o? Aç la kapıyı. Aha kapıyı da zorladık. Bizi de kovalamasınlar.
We seem to be a bit behind in our work now that you mention it.
İlacı da almadık. Her yerde o aletlerden var lan. What's your problem ya? Neden sahteden gülüyoruz?
Odd. I never noticed that.
Her yer açılmıyor abi.
We should fix that or empty the...
Aha.
There you are. You nearly missed the piñata. It's the most adorable Spanish custom.
Ben de mi vurayım?
Uncle Jack did a whole show about it.
Vurayım kaç.
You smash it until all the candy comes out.
Smash it, smash it. Okay.
Come on, hit it! Hit it!
He did.
Hit it!
Tamam sakin ol. Oh yeah. Ne oldu lan? Oha. Iıı, sıçanmış.
İlacı almadık aldık dedik ya.
You are off your joy.
Gerçekler ortaya çıktı.
Take one of mine.
Lan sıçanı yiyor ondan sonra al bundan kullan diyor. Var mı böyle bir şey lan?
He's a downer. Call security. We've got a downer.
Aha bayıldı. Kaç çabuk kaç. Vay şerefsizler vay. Sıçanı yedirecekler lan bana. Oğlum nasıl kaçacağız buradan?
Probably a bad time to ask for that raise.
Alo. Aa. Aha buldum kaçışı. Oha. Yuh. Süper. Abi enteresanmış ya. Bayağı sürükleyici. Grafikler güzel. Aha. Kafaya vuracağım. Ne oldu şimdi? Öldün mü? Yok ya, yakaladılar, ölmedik. Yanlış mı yaptık ya? London Bridge has fallen down. London Bridge. Londra Köprüsü var. Geri dönmek falan.
Good Christ. I can't believe I'm still alive.
Neredeyiz lan? Yer altında.
More or less. Ow.
1964 8:30.
Feels like I lost an argument with a train.
Sahte gülücükler.
I can't go back. I've got to get out of here.
O kim? Testere gibi abi herkes ya. Doktor Jigsaw gibi herkes ya. <laughs> O ne lan?
I seem to have done a lovely job of breaking this door. I suppose I won't be getting out that way.
Para yok diyor, para para. Para yok. Biraz su içelim. İç iç. Şunu da al. Tap. Bas şu tapa ya. Tamam. Neyse. O ne lan, bir sürü bir şeyler veriyor. Allah Allah, ben açıldığını görmüyorum. Sağ köşede subliminal mesaj çıktı abi, göz.
This is jammed. I'll need something to pry it open.
Ne yapacağız şimdi?
But seriously, unless you have an awfully good reason, such as being recently deceased, do be a sport at 3 o'clock. Love your company.
Evet. Şu asılı kadını tekrar kurcalayalım.
This is not who I really am.
Mr. Stokes. Empty.
Şakır şukur. Ne olacak şimdi? Hey! Cazır cuzur bu ne be? What's your problem ya? Ne oldu lan? Nereye koyacağız bunu? Nereye koysan koy diyorsun ha? Yemeğe koydu. What's your problem? What's your problem? Yes, çekiç. Dur bakayım. Şu sandalyeye de baktık. Kadının ipi nerede lan? Kadının ipi yok arkadaşlar.
In the kind of hand mill that you used to use for coffee beans.
Bunu açamıyoruz zaten de.
You already sold barley can be powdered.
Bunu da açamadık. Bir sus be. Şu şişeyi alalım. Şurada vardı da gitmiş. Yes ladies and gentlemen. Oradan çıkılmıyor. Bu ne? Safety first. Safety. Bir şişe daha var diyor lan. Kadının ipi yok abi.
You'd have to be crazy to be sane in this world.
Tamam tamam, sakin ol. Halledeceğiz. Mr. Stokes diyarı falan. Ben bunları pek okuyamıyorum. Story, main, secondary, sleeping, cleaning. Haydi. Aha açıyoruz lan. Açtık. Oo, bir sürü şey verdi. İyi hadi bakalım. Oy oy. Evet. Skapel. Değil lan skapel. Bu ne? Cloth. Ne bileyim ya, enteresan parçalar var ya. Anlamadım gitti. Şuralarda şişe falan var mı? Yok.
Neyse yukarı çıkalım gidelim. Aha da. Nereye geldik lan? Ne tarafa gideceğiz? Burası bizim evimiz mi oldu şimdi? Neyse. Bir şeyler gösteriyor. Su falan. Ah, işte sana su. B, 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 b. Suyu doldurdu galiba ya. Matarayı doldurdu, evet. Hey!
I still hear them screaming, you know.
We are the hollow men.
Ha, bu adamlar da gizleniyor.
We are stuffed men.
Bunlar fakir lan. Hint fakiri.
Sometimes I wish I knew you well, and I could speak my mind and tell you.
O ne lan?
Maybe you'd understand.
Grafikler gidiyor geliyor abi.
Where does the fog come from?
Tamam, bikam bikam.
That's the answer to everything, I bet.
Orası ev. Nereye gideceğiz? Şu tarafa doğru bir şeyler gösteriyor. Bakalım ne olacak. Öst. Aha. Mezara mı geldin?
He doesn't look well.
Ne oldu lan?
I suppose I should help him.
Kustu mu lan o adam? Öst. Aa, öldürdük lan adamı. Niye öyle bir şey yaptık? Empty mi?
Mother would be so proud.
Ara şu adamı, ara. Branch, branch. Tamam, çok güzel. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Videoları beğenmeyi unutmayın. Adamı gömeceğim mi lan? Kürek aldım lan yanıma. Aha. Yiyecek topluyoruz. Güzel güzel.
Getting late.
Uykusu geliyor bizimkinin. Yavaş yavaş. Değil mi? Why did we believe them? Peki. Peki öyle olsun. Soru işareti var. Tam olarak burayı gösteriyor. Yani bunu mu gösteriyor? Ateş böcekleri.
And they've taken us with.
Burada birileri var. Ha, su. Akşam oldu. You feel treat. Uyumayı ver lan, ne olacak yani? Tam olarak nereye gideceğiz onu anlamadım. Bir dakika, bir dakika. Oyun biraz enteresan ama aha. Polisler mi lan? Yo. Polis! Hey!
It's a tale told by an idiot full of sound and fury, signifying nothing.
Şş, önüne bak.
Strange how everyone looks the same.
I'll tell you a secret.
Like Why'd you take the vanilla? Chessboard. You know it doesn't work for you.
İnsanlar ne hale gelmiş? Neyse, take down.
How could you forget?
Look, it's not you, it's me.
Oha! İnsanları öldürüyoruz lan. Niye öldürüyoruz? Sebep?
Let's get inside soon.
O nereye gitti?
I wish I had the penny.
I still hear them screaming, you know.
Penis mi? Ne diyorsun oğlum sen?
We meet hot. We meet cold.
İnsanlar hasta.
We
You're not Harry. You don't even look like him.
things fall apart.
Arkadan yanaşacağız değil mi?
To get a hold. And everywhere the ceremony of innocence.
Abi şu göze doğru gidelim. Şş, sakin ol.
Please don't struggle.
Bugün 3. cinayetim, iyi mi? Tamam. Gidiyoruz. Uykusu gelmeye başladı adamın. Bu ne lan? Niye oturduk ki biz?
Just, watching the day go by. Odd how the fog only comes at night.
O ne ya? O ne ya? Bir sürü bir şeyler buluyoruz. Home. Eve mi geldik? Bir sürü ev. Ha, göz orada. Oha. Ne oldu lan?
Is there room for me on your log?
My God, Eric.
Aa, insanlar.
So, we meet again.
İnsanların haline bak ya. Louis falan filan.
This won't take a minute.
4. cinayet. O, şu.
I knew Uncle Jack before he was happy. I can't believe I'm doing this.
Kaçma, kaçma.
Got no more worries, have you?
Kadın geri oturdu. Nereye gideceğiz abi? Anlamadım ki. Uykumuz geldi.
I don't believe we've had the pleasure. I just stop screaming, that's all.
Uyuyacak yer var mı? Vay be.
London Bridge has fallen. I don't know you.
İnsanlara bak.
Mushy bugger off!
Heh. Ne kadar uyuyalım? Çok olmasın. Okey.
To sleep, perchance to dream.
Tamam. Oha! O ne lan? Biraz heyecan oldu. Neyse. Sakin. Lan ne oluyorsunuz?
Ne oluyor lan? Uyudum kalktım saldırdılar.
You don't want my blood on your hands!
Oo. Lan pet. Aa gittim. Yok böyle bir şey. <laughs> Niye saldırdılar lan? Hadi. Yeniden kalk. Oha. Ne yapacağız? F. Biraz bir şeyler içelim. Tamam. Ha şey kullanıyorduk değil mi? Şuradan. Tabii tabii. Medical. Bir daha kullan. İyi, biraz kendimize geldik. Kanama devam ediyor. Kanama devam ediyor. Ne yapabiliriz? Bunu neyle açabiliriz? Telefonum çalıyor. Çalar çalar susar. Evet. Kısaca We Happy Few bu şekilde arkadaşlar. Enteresan. Basic Lockpick. Mechanical. Healing Balm. Adamlar bizi ne dövdü lan? Sargı bezi var mı? Sargı bezi? Yaralarım. Aha var. Olmaz mı? Bandage. F. Sarbayım yaraları. Hah kurtulduk. Asılı teyze. Burada duruyor. Neyse. Gidelim. Tekrar çıkalım. Bakalım bizi neler bekliyor. Onlar bize neden saldırdı? Ben onu anlamadım.
You're not Harry. You don't even look like him.
Piss off, you! Remember bread? I remember bread. I remember too much now.
Al lan sana.
It's better this way.
Ne oluyor lan? <laughs> Oyunda çok hata var. Oyunda çok hata var gerçekten. Bir şeyler aldık. Burası kapatılmış. Tam olarak nereye gidiyoruz? Ne yapıyoruz onu tam olarak anlamadım. Evimiz burası. Şurada bir yer daha var. Kalacak bir yer bulduk dedik, adamlar bizi dövdü lan.
Evet, caddeler falan. Ah. Acayip hatalar var ya. Oha, zeplin var orada. Kes lan. Kürek gitti mi acaba ya?
This is for you.
Niye verdik lan?
The center cannot hold. Mere anarchy is loosed upon the world.
I wish I'd died in the bombings.
Karıya bak karıya.
I've got friends coming over for tea. I mustn't be late.
Git şuradan lan.
Now see here, young man, I pay taxes and I demand you let me through.
Mataramı geri alacağım. Git şuradan.
This won't hurt a bit.
İnsanları öldürdüğümüz için oldu sanırım.
Needs must when the devil drives.
So many.
Matara gitti. Matara gitti. Quest fund everybody must get falan. Everybody must get stolen. Hemen uyku çıkıyor ya. Ne çabuk. Ne oluyor lan? Oha! Taş atıyorlar. Vay şerefsiz. Ödüm koptu lan.
I don't believe we've had the pleasure.
Şuraya gidelim. Burası neymiş? Niye kusuyorlar lan? Adamlar hasta abi, hasta. Lan takip etme, döveceğim bak. Allah Allah. Ne oluyor lan? Gene öldük abi, yok böyle bir şey. Adamı öldürdüğümüz için arkadaşları <laughs> toplandı sanırım. O ne lan? Yuh. Spacebar continue. Öldük mü? Kısaca oyun bu şekilde arkadaşlar. Niye böyle yaptı ya? Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Devamı gelecek arkadaşlar.